Evet, akış bozan e, cümle testlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen e, birinci soruyla birlikte başlayalım. Birinci soruda e, dördüncü cümlenin bu parçadan çıkarılması şart. Çünkü e, her yıl on milyon tona yakın plastik atığın okyanuslara gittiğiyle ilgili başlayan ve bunun nedenleri etrafında dönen bir parçada dördüncü cümle mikroplastikler çevredeki, çevrede kirliliğe sebep olan suda çözünmeyen düzgün şekilli veya şekilsiz polimetrik parçacıklardır denerek mikroplastiklerin e, tanımına arkadaşlar yer verilmiş. Ama e, parçanın geneli mikroplastiklerin ne olduğu ile ilgili değil, e, mikroplastiklerin çevrede ne tarz sorunlar yarattığı üzerine idi. İkinci soruda arkadaşlar dördüncü cümleye bakar mısınız? Belirli bir referans e, güç ya da miktar seviyeye olan oranı belirten, genelde ses şiddeti için kullanılan logaritmik ve boyutsuz birim desibeldir. Burada desibelin e, tanımı yapılmış. Ne olduğundan bahsedilmiş ama parça bununla ilgilenmiyor ki. Parça sosis türünün, bir sosislerin çıkardığı ses miktarıyla, desibel cinsinden belki ama ses miktarıyla ilgileniyor arkadaşlar. Üçüncü soruda Yunanistan'ın uluslararası çapta ün yapmış karikatürlerinin sayısının çok olması bizim doğrudan e, ilgimiz değil. Konu Yunanistan'da karikatürün tarihiyle ilgili arkadaşlar. Değil mi? Yunanistan'daki karikatür geleneğiyle ilgili. Gazetelerde tuttuğu önemli siyasi e, güçle ilgili. Yunanistan'ın uluslararası çapta ün yapmış karikatüristlerinin sayısının fazla olması başka bir konu. Yunanistan'da karikatürün tarihinin ne olduğu ve e, ta, karikatür geleneğinin ne derece güçlü olduğu konusu başka bir konu arkadaşlar. Yakın ama yine de bir bütünsellik arz etmeyecek şekilde beşinci cümle bu parçadan çıkarılmalı. Yani çıkarılırsa bir şey kaybetmiş olmayız. Dördüncü soruda dördüncü cümleyi bu parçadan atmak gerekiyor. Diğer bir yandan bakın işte bu ifadelere hiç e, aldanmayın arkadaşlar. Diğer bir yandan yaratıcılık günlük hayatımızdaki küçük ve büyük sorunları çözüp mutlu olmamıza da yardımcı olabilir. Diğer yandan biz diğer yanla ilgilenmiyoruz. Biz bu yanla ilgileniyoruz.
Diğer yandan diyerek zaten konunun başka bir boyutuna e, dikkat çekildiğine dair bir izlenim elde ediyoruz arkadaşlar. Yaratıcılığın e, günlük hayattaki sorunları çözüp çözmeyeceği ayrı bir konu. Bizim derdimiz yapıt her zaman heyecanla doğar ve böyle gerçekleşir. Buna karşılık bu heyecanlar yaratıcıya dinginlikten ya da mutluluktan çok gerilimler getirecektir denerek sanatçıların yaratıcılığı nasıl e, kullandığına ilişkin e, bir çerçeve var arkadaşlar parçada. Günlük yaşamımızdaki yaratıcılığın e, neler sağlayacağına dair bir durum söz konusu değil. Beşinci soruda beşinci cümleyi parçadan çıkarırsak iyi ederiz. Çünkü ilk dört cümle sanatçıdan tarafsız olmasını beklemek beyhude, yani boşuna bir taleptir denerek aslında sanatçıların tarafsız olamayacağına dönük bir fikir beyan ediyor. Ama beşe geldik. Ne yazık ki günümüzde bazı sanatçılar eserlerine grup kimlikleri, inançları ve siyasi tercihleriyle yön vermektedir derken aslında parçanın genel akışına e, uyumsuz bir görüş e, bildiriliyor. Hem sanatçı tarafsız olmaz diyeceksiniz hem de ne yazık ki günümüzde sanatçılar taraf tutuyor diyeceksiniz. Bunlar tutarlı e, durmuyor. Altıncı sorunun cevabı Edirne. Beşinci cümleyi bu parçadan atsak iyi ederiz. Çünkü mimariye de ilham veren insan bedeninin kendine ait bir yapısı vardır. Kemikler, damarlar, vücut sıvıları, kanallar bazen bize bir şehir planı gibi görünür. Şehir planlarıyla insan bedeni üzerinde e, arasında bir ilişki kurulmuş. Ama e, parçanın tamamının gündeminde ne var? Bizim algımızı aşan şey sanat yapıtı olamaz. Görünümler, göz ve seslerse kulak için düzenlenmiştir. İnsan kulağının almayacağı seslerle müzik yapılmaz. Burada genel bir tablo var arkadaşlar. Örneğin mimarlık denmiş, evet dördüncü cümlede. İnsan ölçeğinde olmak durumu ayrıca bir zorunluluk olarak kendini gösterir. İşlevsellikle güzelliğin birbirini koşullandırdığı bu sanatta, yani mimaride ölçüler ister istemez tam olarak insan boyuna indirgenmektedir e, deniyor. Ama arkadaşlar e, şimdi beşinci cümlede e, başka bir durum var. Burada e, mimariye de ilham veren insan bedeninin kendisine ait bir yapısı vardır. E, denerek insan bedeniyle e, şehir planları arasında bir e, benzerlik kuruluyor. Yani işte bir cadde, oradan ara sokaklar, işte bu sanki insan bedenindeki damarların kılcal damarlara bölünmesi gibi düşünün.
İşte bunun gibi benzerlikler var ama şimdi burada e, gündem biraz böyle insan her şeyi ancak kendi yapısına göre algılayabilir. Yani insan ölçeğinde olan yapılar. Yani bir bina e, gökdelen olursa insan ölçeğinde olmaz mesela ama iki katlı, bir katlı bir e, yapı, bina, konut insan ölçeğindedir. İnsan e, bedeniyle uyumludur. Sanat eseri olarak mimari ya da başka sanatlar ya da müzik insana göredir konusu var. Ama e, beşinci cümlede insan bedeniyle bir şehir planlaması arasındaki benzerlikler. Kaldı ki şehir planı bir sanat değil, değil mi? İlk dört e, cümledeki müzik, mimarlık bunlar sanat ama e, şehir planı sanat değil ki. Burada insan bedeniyle benzerlik kurmak var. Yedinci soru Ceyhan olacak. Üçüncü cümleyi bakın parçadan attığımızda nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Varsayım bilimsel yöntemde olaylar arasında ilişkiler kurmak ve olayları bir nedene bağlamak üzere tasarlanan ve geçerli sayılan bir önermedir denerek varsayımın tanımı yapılmış ama parçanın genel akışında e, sanatta gerçekleştirilmesi gereken bir tasarım olarak önce fikir vardır. Çünkü düşünülmüş ya da çizilmiş taslak her e, üretimden önce gelir. Yani bir varsayım vardır filan. Varsayımın sanatta nasıl, e, tasarımda nasıl kullanıldığı aslında, değil mi? Taslağın aslında e, önemi yapıt oluşmadan önce e, yapıtın sonunu kestirebilme kabiliyetinin sanatçı açısından ne kadar gerekli olduğu filan. Ama üçüncü cümle bize varsayımın tanımını yapıyor sadece. Sekizinci soruda arkadaşlar üçüncü cümleyi bu parçadan atmak lazım. Tecrübe sahibi olmadan bir röportajı doğru ve pratik bir biçimde yönetmek hiç kolay iş değil denmiş, doğru. Ama ilk cümleye bakıyoruz. Psikolojik araştırmalar insanların birbirinden hoşlanıp hoşlanmadıkları konusunda çok çabuk karar verdiklerini ileri sürerler. Ee, şimdi insanlar özellikle karşılarındaki kişiye sınırlı bir zaman, kişiyle sınırlı bir zaman geçireceklerse genellikle ilk beş dakika içinde bir yargıya varmaktadırlar. Bu demektir ki röportajınız sırasında görüşme yaptığınız kişiye gerekli, bakın işte şurada çıkan sonuç aslında dörtte çıkan sonuç ikiyi bağlıyor. ikinin bir sonucu. Röportaja getirilmiş konu doğru arkadaşlar, güzel ama burada konu ne? Hala konu e, insanların e, psikolojik araştırmalarında ortaya koyduğu üzere e, kısa zamanda bir insan hakkında yargıya varmaları. Ama şimdi üçüncü cümle e, röportaj nasıl yapılır? Röportajı doğru yürütmek için ne lazımdır? İşte gündem bu olmuş ama bizim derdimiz bu değildi. Evet, röportaj gündeme geliyor ama bu hangi çerçevede, hangi e, bağlantılar üzerinden geliyor?
Kısa bir sürede bir insanı tanıyabilir miyiz? Ondan etkilenebilir miyiz? Onun hakkında bir değer yargısına ulaşabilir miyiz? Eğer bu böyleyse röportaj durumunda ne yapacağız filan gibi bir konu. Yoksa iyi röportaj nasıl yapılır konusu değil bizim işimiz. Bakalım cevap Ceyhan. İran şüphesiz Orta Doğu'nun en etkili ülkelerinden biri olarak tarih boyunca bölgenin çehresini belirlemede rol oynadı. Şimdi burada Mustafa Kemal'in İran'la ilgili e, yapıp ettikleri, İran'ı nasıl yorumladığı e, gündemken üçüncü cümle İran'ın ne kadar önemli bir ülke olduğuna dair. onuncu sorunun cevabı Edirne olacak ama arkadaşlar şurada dört e, çıkmış. Bunu siz beş olarak düşünün. dörtten sonra şüphesiz beş gelecek. Şimdi e, ilk cümle aşırma sözcüğünün Türk Dil Kurumu açısından herhalde ne anlama geldiği e, bahsedilmiş bir tanımını e, yapmışlar. İhaleye fesat karıştıran da malzemeden çalan müteahhit de e, çalma karşılığı olarak bir hırsızlık suçuymuş. Ve edebiyatçıların aslında yaptığı veya akademisyenlerin bazılarının yaptığı aşırma, intihal de aslında e, buna paralelmiş arkadaşlar. Biz de e, bu hafifletici anlayış hakim olduğu için olacak Kardeşimin Hikayesi adlı romanın bir başkası tarafından kıyamet çiçeği olarak kendi adına yayımlanması edebiyat ortamındaki münferit olaylardan biri değil ne yazık ki denerek konunun intihal, aşırma, çalma e, ekseninde döndüğünü anlayabiliyoruz ama gel gör ki beşinci cümle e, söz konusu kitabın ikinci baskısının yapılacağı üzerine. Bu değil bizim derdimiz. Bizim derdimiz intihal konusuyla, çalma aşırma konusuyla ilgili.